Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videomu geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'den eğlenceli görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol oğulları Ali ile olan eğlenceli kar pozlarını video görüntüleri Instagram hesabının hikaye bölümünden hayranlarıyla paylaştı. Video görüntüleri bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kulak yaptı Reyda. Kardan adam ayıya dönüşüyor. Aşkım inanılmaz bir kardan adam yapmışsın. Yani beraber yaptık. Teşekkürler. <laughs> Çok tatlı.